Erkeklerden çiçek nasıl istenir? Öncelikle değerli kadınlar, bir erkek için çiçek son derecede gereksiz bir para harcaması. Erkek kafasında şöyle bir şey var. Bu iki günlükte solunan ve sonrasında çöplüğe atılan bir şey için ben niye hazır bir para yatırayım diye düşünür. Çünkü erkekler çok mantıksal düşünürler. Bunu biz kabul etmeliyiz. Ancak şunu hesaba katmıyorlar. Bir kadın için çiçek birçok şeyin göstergesidir ve birçok şey anlamına geliyor. Öncelikle güzel. Her kadın e, o çiçeğe bakarak e, ilk önce bir oksitosin hormonu sağlıyor. Çünkü bu güzel bir şey. Kadınlar her zaman güzel ve ince şeyleri izlemeyi, görmeyi severler. Farklı bir anlamı da var bunun. Mesela erkek tarafından alınan bir çiçek kadına farklı bir mesaj veriyor. Evliyse bir kadın ve kocasından bir çiçek alıyorsa bu şu anlamına geliyor. Ben hala seni seviyorum. Ben hala seni önemsiyorum ve hala benim için değerlisin anlamına geliyor. Evli değilseniz eğer sadece bir beraber çıkıyorsunuz, sevgilisiniz. Sevgili olmanıza bile gerek yok. Herhangi bir beyefendiden bir hanımefendiye gelen bir çiçek aslında bir iltifat niyetindedir. Yani bu şu anlamına geliyor. Benim için değerlisin, sana değer veriyorum, seni önemsiyorum ve sana ilgi göstermek istiyorum. Ee, aslında bunun da alt mesajı bu. Dolayısıyla birazcık toparlayalım. Kadınlar için bu bir sinyal. Aslında çiçeğin güzellikten ziyade bunun altında verilen bir mesaj çok önemli. Ve kadınlar için gerçekten bu çok değerli. Dolayısıyla biz erkeklere bana çiçek ver diye söylemiyoruz. Diyoruz ki çiçek benim için önemli. Çiçekle beraber hala beni sevdiğini, önemsediğini ve senden o ilgi aldığımı hissediyorum. Dolayısıyla iki günlük olsa bile bu çiçeğe para vereceksin ve beni mutlu edeceksin. Arkadaşlar, bizim bu şekilde onlara aktarmamız gerekiyor ki erkeğin kafasına gerçekten bu tür faydalar aklına geçsin. Çünkü öbür türlü çiçek onun için çok faydasız bir şeydir. Ve asla kendi iradesiyle, kendi isteğiyle kolay kolay almaz. Bunun sorumluluğu sizdedir değerli kadınlar. Alfa kadınlar zaten çiçeksiz yapamazlar. O yüzden bu tür iltifatlar ben her zaman e, almayı hedefliyorum. Her zaman da alıyorum. Benim için bu çok önemlidir. E, ve diğer kadınlar çiçeksiz yaşayabilirler mi? Tabii ki de. Sonuçta bu herkesin kişisel e, seçimi ve her kadın bir çiçekle mutlu olmayabilir. Ama ben öyle değilim. Ben bir alfa kadınım ve her zaman bu çiçekler, bu iltifatlar bana gelmeli. Sevgilerle kalın, bol çiçeklerle kalın. Sizin alfanız Karina Bold.